Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Örümcek Bebek.
Ben Örümcek Anne ve bütün süper kahramanlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsi yanımızda. Evet, bugün herkes off-ride için araçlarını topladı ve pist alanına geldiler. Bakalım kimler neler yapacak arkadaşlar. Evet, herkes ee, diyoruz ki aracını en iyi kullanan kazanacak. Ama bunun için ne diyoruz? Siz kimi tutuyorsunuz diyoruz. Yorumlara yazın bakalım. Yarışmacılarımız burada. Ben de buradayım. Evet, Örümcek Adam da burada. Ee, Süpermen de burada. Herkes burada yani. Kimin performansını en iyi beğeneceksiniz? Yorumlayın arkadaşlar. Şimdi ilk yarışmacımız kimdi?
İlk yarışmacımız Süpermen.
Süpermen şu anda daha doğru, doğru tırmanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Süpermen'imiz bakalım neler yapacak. Aracı kendisi mi daha iyi şoförlüğünü kanıtlayacak yoksa aracı mı daha iyi performans sergileyecek? Bunları sırasıyla göreceğiz. Hu hu! Bayağı büyük bir gövde gösterişi oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani hem arabası hem şoförlüğüyle bir alkış hak etti diyorum bence. Evet, güzeldi. O gösteri güzel miydi? Beğendiniz mi? Tabii ki beğenmiş olmanız lazım. Evet arkadaşlar, devam ediyor, devam ediyor ve durmuyor. Bakalım aracı en son hangi noktaya kadar dayanacak? Kendisi nereye kadar kendisini kanıtlayacak? Göreceğiz arkadaşlar.
Evet, bitiş noktasına geldi Süpermen. Ve yarışı çok güzel bir şekilde bitirdi. Ama bakalım ondan daha hızlı bitirebilenler olacak mı? Siyahda Recep İvedik var. Recep İvedik kendisine kendisi gibi canavar bir araba almış. Gördüğünüz gibi lastikleri de kocaman. Bu zorlu yollardan çok rahat geçebileceğini düşünüyorum. Çünkü lastikliği sayesinde çok rahat geçer. Ve kutu gibi olması sayesinde de rüzgardan çok iyi kaçar. Allah devriliyordu az kalsın. Vay arkadaşlar, bizimle maşallah dediğimiz üç gün yaşamıyor. Çok güzel çıkıyor, bakın bakar mısınız? Arkadan da tuz attırıyor. Ben bunun arkasına gitmem arkadaşlar. Çünkü hep tozlar ağzıma ağzıma gelir. Vallahi arkadaşlar hep toz gelir. Sonra akşam annem eve gittim der ki üstüne hep pislenmiş ya, ne yaptın sen bütün gün ne yaptın der.
Evet, evet Örümcek Bebek, aynen öyle söylerim. Ama şimdi ne yapıyoruz? Recep amcanın bakalım hızlı bir uçuşunu görüyoruz. Evet arkadaşlar, gördük. Güzel, güzel, güzel. Aracıyla güzel bir atlayış yaptı.
Havada üç yüz altmış jump'tı.
Evet, havadaki uçuşu güzeldi. Aracı da güzel bir performans sergiledi. Kendisi de güzeldi. Bakalım Süpermen abinin yanına kadar gidebilecek mi Recep amca? Recep amcaya gidebilecek mi demek? Yani ee, şu demek, şu demek. Yani ba- bana der ki sen bana küfür mü ediyorsun der. Hayır etmiyorum Recep amca, ellerini öperim seni. Seni çok seviyorum. Hmm.
Örümcek Adam'da da yeni nesil bir tane jip var. Gördüğünüz gibi Recep amcanın yeni çıkmış versiyonu gibi, bakar mısınız? Gri renkli, modern görünümlü. Yani ben bu arabayı beğendim. Sen beğendin mi?
Evet, ben de çok beğendim. Örümcek Adam'ın arabasını da çok beğendim. Bugün herkes, bütün kahramanlarımız en güzel araçlarıyla hepsi pistte yer aldı arkadaşlar. Hepsi çok iyi gidiyor. İnşallah Örümcek Adam'dan sonraki sıradaki ben bakalım nasıl bir performans sergileyeceğim bilmiyorum ama Örümcek Adam'ı güzel buluyorum. Güzel götürüyor. Şu anda güzel gidiyor.
Arkadaşlar siz offroad yapacak olsanız hangi arabayı alırdınız? Yorumlarda yazın bakalım. Sizinkini de merak ediyorum ben. Aa, ana.
Örümcek Adam, Örümcek Adam uç, uç, uç.
Oo.
Oo. Yapma be. Yapma, yapma, yapma.
Ay.
Eyvah, eyvahlar olsun. Örümcek Adam çok kötü yere düştü. Hayda, uçuramadı arabasını. Uçuramadı kendisi. Kötü bir kaza geçirdi ve sulara attı kendisini.
Bozuldu.
Yapma be, yapma. Aa.
Sonunda kaçırdık seni örümcek adam. Ha? Bize başarı vereceğini mi sanıyordun? Dünyayı ele geçirmemek için önümüze çok büyük bir engeldin. Fakat seni en güzel yerinden yakaladık. Yarışta arabanın frenlerini patlattık ve çok güzel kaza yaptırdık sana. Evet dostlar, şimdi şunun arabasını atalım da belki bizi dinliyorlardır. Evet, örümcek adam. Şimdi seni yakaladık. Şimdi seni kendi makinemiz haline getireceğiz. Evet, git buradan, git. Bu dünyalı makinesi, bu dünyalı demir yığını bizim hiçbir işimize yaramaz.
Örümcek Adam nerede kaldın? Örümcek Adam neredesin? Bulamıyoruz seni. Neredesin? Eyvah, arabası burada ama kendisi yok. Hayda, nerede kaldı ki?
Örümcek adamı bir daha bulamayacaklar. Evet, ateşleri alın. Başlıyoruz. Hadi, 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 hadi. Evet, evet. No, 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 ne olur yapmayın. Ne olur yapmayın. Aa, aa, ya, ne olur yapmayın. Aa, her yerim acıyor. Aa, her yerim. Çok kötüyüm. Ne olur bırakın gideyim. Ne olur bir daha engel olmayacağım size. Aa, çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Bırakın beni ne olur. Bırakın. Bir daha size uyuyacağım. Tamam, dersimi aldım ben. Ne oldu bana? Ne oldu? Sen ne yaptın bana? Beni yaratık çevirdin. Beni yaratık haline getirdin. Ha, çok sinirlendim. Niye beni ha, heat blast yaptın? Evet. Seni yakacağım. Seni kavuracağım. Sizi dünyadan göndereceğim. Herkesi göndereceğim. Ee, kimse önümde duramaz benim. Hmm, kimse önümde duramaz. Çekilin buradan. Çok sinirliyim. Yanıyorum. Alev gibiyim. Şuna bak. Üstüm alev gibi olmuş. Hmm, bırakın beni. Evet. Neredesiniz? Gelin buraya. Çok sinirliyim. Hepinizi yakacağım. Hepinizi kavuracağım. Hepinizi lav katmanına göndereceğim. Hmm, böyle bir yer olamaz. Evet. Hiçbiriniz hak etmiyorsunuz. Beni çok sinirlendirdiniz. İçimdeki canavarı ortaya çıkardınız. Artık beni kimse durduramaz.
Hmm.
Örümcek adam neredesin ya? Bulamıyoruz seni. Nereye götürdüler bu örümcek adamı? Eyvah eyvah, hiç sesi yok. Hiçbir yerde bulamıyoruz. Acaba suyun içinde balıklar mı yedi yoksa? Yoksa o büyük yunus balıkları mı yuttu benim adamımı? Hayır hayır, olmaz olmaz. Hayır. Ay, aa, araba burada. Suların içinde de yok. Hayda, nerede? Eyvah. Aa, şehire bir tane aa, yangın adam gelmiş. Eyvah, lav adam gelmiş. Kim ki bu? Her yere ateşi vermeye başlamış. Eyvah, ne yapacağız şimdi? Örümcek adamı bulursa bu örümcek adamı da yakar. Yapma ya. Benim acilen örümcek adamı bulmam lazım. Ya ya yakarsa benim adamı da? Zaten şu an güçsüz, moralsizdir. Neredesin örümcek adam? Neredesin? Neredesin ki?
<laughs> Yanın polisler, yanın. Hepiniz ölmeyi hak ediyorsunuz. Bu dünyada herkes kıyameti tadacak. Evet, ben dünyanın sonunu getirecek elçiyim. Ben dünyanın sonunu getirecek yaratığım. Kimse beni durduramaz. Kimse çıkamaz önüme. Sen de çekil buradan. Beni silahın durdurabileceğini mi sanıyorsunuz? Ben, beni, beni yöneten... Ee, çekil, çekil. Beni sadece gıdıklıyorsunuz. Hiçbirinizin bundan haberi yok. Gel buraya, gel buraya. Hmm.
Ya bütün şehri birbirine karıştırmış, haberlere çıkmış. Allah Allah, bu adam nereden gelmiş ki buraya? Ben de gidemem. Vallahi ben bundan korkarım. Şimdi ben dokunursam beni de yakar. Çok sinirli ve çok asabi bir adama benziyor bu. Ya şuraya bak, inşallah örümcek bebek dışarı çıkmaz ya, bunu görmez. Bu adam ne biçim arabaları arabaları yakıyor. Polislere saldırıyor. Nasıl bir şey, ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Hayatımda ne bileyim iksir içeni gördüm, değişeni gördüm, özel güçleri olanı gördüm ama yangın çıkartan adamı ilk defa görüyorum. İnsanları yakıyor, arabayı yakıyor, evi yakıyor, her şeyi yakıyor. Ay benim adamımdan benden uzak dursun. Ben eve gideyim de bir önce saklanayım. Örümcek adam nasıl olsa bir şekilde bir yerden kurtulur gelir. Çocukları falan hemen eve saklamam lazım. Bizim evimize gelmesin bu. Ay çok korktum. Ay vallahi Joker, hemen hepiniz eve gidin. Bu yangın adam, lavlı adam çıkmış bir tane ortaya. Vallahi ben duymadım, ilk defa görüyorum bunun nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Kaçalım kaçalım kaçalım. Hepimiz saklanalım. Sakın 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 çıkmayın evden.